Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar tekrar balkondaki damızlık kümesimizdeyiz. Videoyu burada başlattım. Garajdaki kümesimize gideceğiz dostlarım. Garajdaki kümesimizin yerini değiştirdik. Yeni yerini göstereceğim. Oradaki kuşların son durumlarını göstereceğim. Şimdi çok kısa buradaki kuşlarımıza bir bakalım dostlar. Burada ne var ne yok, neler oldu, neler bitti bir görelim hep beraber. Ondan sonra videomuza garajda da devam edeceğiz. Burada arkadaşlar son videomda gösterdiğim bir Arap yavrumuz vardı. Bakın arkadaşlar böyle maşallah çok güzel, sağlıklı bir şekilde büyüdü. Şimdi onun şu köşede ufak bir kardeşi var. Onu da göstereceğim. Biliyorsunuz Arapları ayırdık, dişi ve erkek. Bu sezonki son yavrularımızı almış olduk arkadaşlar. 2-3 ay onları dinlendireceğiz. Şimdi şu kuşlarımızı böyle bir dışarı alalım. Bir dışarıda görelim hepsini. Evet. Arap yavruyu da hiç çıkarmadım dostlar. Bir saniye hemen devam edeceğim. Evet, Arap'ı da aldım. Arap'ı daha hiç çıkarmadım arkadaşlar. Şöyle biraz çekiniyorum ama şöyle bir hava dağılsın istiyorum. Annesinin babasının yanında. Üvey anne babasının yanında. Evet arkadaşlar, maşallahınızı esirgemeyin. Böyle çok güzel bir yavru daha aldık gördüğünüz gibi. Şimdi miskileri de çıkaralım. Miskileri makaslamıştık zaten. Gel kızım. Bu miski dişimiz dostlar. Onu şöyle bırakayım. O da böyle gayet güzel bir kuşumuz. Şimdi erkeği de alalım. Gel bakayım oğlum. Oo, erkek biraz ürkek. Gel bakalım evlat. Evet, erkeğimizi de aldık. Evet, böylelikle buradaki bütün kuşlarımız çıkmış oldu. Şimdi ufak yavruyu göstereyim dostlarım. Bir saniye hemen çıkarayım, devam ediyorum. Evet, ufak yavruyu da çıkardım. Böyle gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi çok güzel bir yavrumuz daha büyüyor. Bu sezonki son yavru olacak inşallah. Bunun kardeşi öldü arkadaşlar. Daha bir günlükken öldü. Evet, sağlığı sıhhati gayet yerinde. Kuşumuz gayet sağlıklı dostlarım. Şimdi onu birazdan yerine koyarım. Bu kuşlarımızı da bir dışarıda görmüş olalım. İnşallah miskileri de bu şekilde üretime alacağız dostlarım. Miskiler de bildiğiniz üzere kendini kanıtlamış çok güzel hayvanlar. Bir dahaki sezon inşallah miskilerden de kuşlar uçuracağız. Araplardan uçurduk. Takipçilerimiz gördü. Bu yavru da beni korkutuyor şimdi. Yürüsene lan. Yürü annenin babanın yanına. Hadi bakayım. Gerçi üvey anne baban onlar.
Araplardan çok şükür oynattık dostlarım. Güzel keyif aldık. Sizlerle de paylaşmaya çalıştık. Vaktimiz yettiğince tabii. Çalıştığımız için dostlar öyle çok fazla kuş oynatamıyoruz. Çünkü çok vakit isteyen işler. Kuş uçuran dostlar, kuş oynatan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaktır. Yani kolay işler değil dostlarım. Çok büyük vakit ve emek isteyen işler. Biz de vaktimiz yettiğince bu güzelliklere vaktimizi ayırıp uçurup bir şeyler yapmaya çalışıyoruz dostlarım. Şimdi ben kuşlarımı biraz havalandırdıktan sonra yerine alayım. Orada küçük yavrumuzu da yerine koyduktan sonra garajdaki kümesimizde tekrar videoyu açacağım dostlar. Şimdilik görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Evet dostlarım, tekrardan merhabalar. Garajdaki kümesimize gelmiş bulunmaktayız. Kümesimizin yeni yeri burası arkadaşlar. Yalnız şöyle bir durum olmuş. Önümüze bir tane araç çekmiş. Yani kaç gündür böyle bir şey yok arkadaşlar. Önümüzde araç yok. Burası böyle apaçık. Şöyle göstermeye çalışayım. Bir saniye. Şu aracı yok düşünün. Önümüz böyle kaç gündür. Bugün video yapacağım. Gelmişler buraya bir araç çekmişler. Şoförünü aradım, bulamadım maalesef. Eski yerimiz şuraydı dostlar, bakın. Şu tellerin altıydı. Yani tam şurasıydı. O tellerden dolayı çok sıkıntı yaşıyorduk. Şimdi kümeslerimizi buraya aldık. Aslında burası çok daha güzel. Dediğim gibi bir şanssızlık yaşadım bugün. Buraya bir tane araç çekmiş biz burada yokken. Neyse biz kuşlarımızın durumuna bakalım. Bir onları açalım. Buraya böyle geçici olarak bir hedefimizi yaptık arkadaşlar. Şimdi kuşlarımıza bir bakalım. Ne var ne yok. Kuşlarımız ne durumda? Kuşları azalttık dostlar. Bayağı azalttık. Belli sevdiğimiz iyi soyları tuttuk elimizde sadece. Onlar da Araplar, bozlar ve balkondaki miskilerimiz dostlar. Bu kuşlarımızın üstünden devam edeceğiz. Buradaki takımımız yine duruyor. Bunlar yavruya bakamadı arkadaşlar. Burada yavruları vardı biliyorsunuz. Bunlar yavruya bakamadı. Yavru maalesef öldü. Bu ikisinin ilk yavrusu arkadaşlar. İkisinin de ilk yavru tecrübesiydi. Acemiliklerine geldi ve yavruyu büyütemediler dostlarım. Diğer kuşlarımız da bu şekilde. Bozlar, bozdumanlar aynı soy. Araplar zaten hepsi kardeş dostlarım. Arapların hepsi kardeş. Bu dumanlı da Araplardan biliyorsunuz. Araplardan düşen dumanlımız. Arap annemiz bu. Hepsinin annesi. Hepsinin babasını da şimdi göstereyim size. Kuşları da bir açalım, bir yayılsınlar. Bütün Araplarımızın babası da bu dostlar. O böyle aşağıyı şey almış durumda, mekan almış durumda. Kimseyi yaklaştırmıyor oraya dostlarım. Bunlar da bozlarımız. Biliyorsunuz bu da Arap erkek, sallabaştan çıkan erkeğimiz arkadaşlar. Bakın ne kadar sağlıklı ve güzel oldu. Şimdi kuşlarımız dışarı çıksın. Bir dışarıda bakalım hepsine. Bu yeni yer arkadaşlar. Daha yeni geçtiğimiz için herhangi bir şey yapamadık.
Buraya güzel düzenlemeler yapacağız. Şu otlar falan temizlenecek. Orada biraz pislik çöpler falan var. Oralar temizlenecek. Şuraya kendimize yer yapmayı düşünüyoruz. Ya buraya oturma yeri ya da şuraya arkadaşlar. Kendimize yer yapmayı düşünüyoruz. Şu an çok güzel gözükmese de burayı güzel yapacağız arkadaşlar. Şurayı şöyle çitle çevireceğiz. Şöyle çevireceğiz. Ve kuşlarımıza böyle bir alan yapacağız arkadaşlar. Burayı böyle çevireceğiz. Gayet güzel olacak. Tabi bunlar zamanla olacak şeyler. Zamanla oturacak arkadaşlar. Daha yeni kümesleri buraya aldık. Kuşlar da daha dün ilk defa çıktılar. Bugün ikinci çıkışları olacak dışarı. Burada ilk defa çıktılar dün. Şimdi yeniden bakalım çıkacaklar. Çıksınlar bir yayılsınlar. Gel. Evet dostlarım, kuşlarımızı çıkardım. Kendileri biraz ürkek davrandı. Yeni yere alışkın olmadıkları için. Ben çıkardım onları. Bakın böyle hepsi arkadaşlar. Hepsi kıpır kıpır. Sağlıkları yerinde çok şükür. Araplarımız da böyle çoğalmış durumda. Maşallahınızı esirgemeyin. Arkadaşlar bu yeni yerimiz daha güzel. Lakin bunu sizlere gösteremedim bu araçtan dolayı. Bu bizim kısmetsizliğimiz oldu bugün. Olsun, en azından göstermiş oldum yine. Arkadaşlar İstanbul'da gerçekten kuş beslenecek yer bulmak çok zor. İstanbul'da yaşayan arkadaşlar bilir. Hatta birçok kuşçu dostumuz yeri olmadığından dolayı bu işe gönül vermiş, beslemeyi çok isteyen arkadaşlarımız yeri olmadığından dolayı kuş besleyemiyorlar dostlarım. Şöyle biraz yem alayım. Biz de böyle buna da şükrediyoruz arkadaşlar. Bu sevdamızdan, bu hobimizden vazgeçmemek adına çeşitli zorlukları olsa da bu şekilde kuşlarımızı beslemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Boş vakitlerimizi bunlara verip, bunlara güzel zaman ayırıp bunlara bakmaya çalışıyoruz. Bir tane susamimiz var arkadaşlar. Eski susamilerimden kalma. Bu hasta. Ben buna ne kadar ilaç verdiysem de ne yaptıysam da solunum yolu sıkıntısı var. İyileştiremedim dostlarım. Elden de çıkarmıyorum. Yani atılmaz, satılmaz. Öyle tutuyorum arkadaşlar onu. Bakımlarını da yapmaya çalışıyorum ama iyileştiremiyoruz hayvanımızı. Öyle o da bizimle kalacak. Şöyle Arapları yakından göstermeye çalışayım. Kardeşlerini de balkonda gösterdim size. Hepsi maşallah güzel hayvanlar dostlarım. Bu Arap babamız dostlar. Bütün Arapların babası bu. 8 yaşında, maşallahınızı esirgemeyin. Hala tohumluyor. Yavru almakta herhangi bir sıkıntı yok. Bu da onun eşi. Arap anne. O da yumurta vermeye devam ediyor çok şükür ki.
İnşallah yeni sezonda burada güzel kuşlar uçuracağız, oynatacağız. Şu oynattığım Arap şu arkadaşlar. Bakın ötüyor. Ön tepe maviye kur yapıyor. Bakın tam ortada. Oynattığımız, videolarını paylaştığımız erkek Arabımız o. Eke kanatlarını dizdi. Yavruya kusturuyorduk ama yavruyu büyütemediler arkadaşlar. Yavru avuç kadar oldu. Yavruları da dumanlı atmıştı bu arada. Bakın şu maviyle o Arap'ın yavruları. Arka tepe dumanlı gelmişti. Takkalı dumanlı. Ama yavruyu büyütemediler. Bakın şimdi tekrar onu herhalde yumurtaya kovalıyor. Tekrar yumurta yapacaklar. Ha, bu öndekiler dostlarım. Dişi de çok güzel bir dişi. Erkeğimiz zaten bizim Araplarımızdan. Uçurup izlettiğimiz bir kuş. Şu an ekeğe uçması gerekiyor aslında. Ama yeri değiştiği için uçurmaya başlamadım. Kanatlarını dizdi. Uçuma hazır şu anda. Ama burada bunu kaldırırsam direkt afallayacak. Bizi uğraştıracaktır dostlarım. Eski yere gitmeye çalışacaktır. Buraya basmayacaktır. Bundan eminim. O yüzden bir 10 gün falan burayı bir görsün iyice. Etrafını bir görsün. Ondan sonra onu uçurmaya başlayacağım. Kuşları gördüğünüz gibi azalttık. Şu an dişi ve erkekler hepsi burada. Bir de balkondaki kuşlar var. Gördüğünüz gibi azalttık. Böyle daha iyi dostlarım. Hem bakımları daha rahat olacak bizim için, hem soy takibini daha rahat yapacağız. Çok fazla soy kuş olduğu zaman soy takibi zor oluyor arkadaşlar. Hangi kuş hangi kuşla eş aldığı, yavrularını takip etmek falan zor oluyor. Bu şekilde bizler için daha kolay olacak. Kuşlar için de daha iyi, daha sağlıklı, daha tenha kümeslerde daha güzel olacaklar. 2 ay içinde yeni eşlemelerimiz olacak. Araplardan birbirine gireceğiz. Birbirine girdiğimiz kuşlar olacak. Bozları Araplarla vuracağız. Miskileri Araplarla vuracağız. Kendi içlerinde de kıracağımız kuşlar olacak dostlarım. Tamamdır dostlarım. Balkondaki kuşlarımızı gösterdim. Yeni yerimizi gösterdim. Buradaki kuşlarımızın durumlarını gösterdim. Arkadaşlar bakın nasıl taşa toprağa saldırıyorlar. Bu çok çok önemli. Kuşlarımızı mutlaka bir gün olmasa bir gün, ertesi gün kesinlikle böyle açıp yaymalıyız. Terasta besleyen, balkonda besleyen arkadaşlar da kuşların önüne bir kapta, bir tepsi gibi bir şeyde taş, toprak dışarıdan alıp böyle önlerine koyarsalar çok iyi olur. Yediklerini hazmetmeleri için ve sağlıkları için bu çok çok önemli arkadaşlar. Kuşlar taş, toprak yayılmalı ve yemeliler. Tamamdır dostlarım, videomu burada sonlandırıyorum. Bu şekilde emek veren bütün dostlarım inşallah emeğinin karşılığını alır. Bizler de inşallah emeklerimizin karşılığını alırız dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.